Bugün sizlerle birlikte baklava yaptık arkadaşlar. Baklavamız şöyle göstereyim katlarını, görünüyor mu telefondan? Şöyle kat kat sanki kırktan da fazla görünüyor arkadaşlar. İncecik olmuş, sanki tek tek yufka açmış gibi. Çok güzel olmuş. Şöyle göstereyim. Hatta ben hiçbir şey söylemeyeyim. Siz sadece sesini dinleyin. Çıtır çıtır. Çok güzel ve çok lezzetli. Bu şekilde şöyle katlarını göstereyim. Tatlımız şöyle göstereyim. Duyduğunuz gibi arkadaşlar çıtır çıtır, kat kat. Nasıl yaptığımızı gelin birlikte bakalım. Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dört bezeden baklava yapıyoruz. İlk defa sizinle birlikte yapacağım. Gerekli malzemelerimizi hazırladım ben buraya. Baklava hamuru malzemeleri. Bir çay bardağı sütümüz var. Bir çay bardağı margarin ve sıvı yağ karışımımız var. iki adet yumurtamız, bir paket kabartma tozumuz, iki yemek kaşığı yoğurdumuz var. Bir yemek kaşığı elma sirkesi, bir yemek kaşığı limon suyumuz var. Arasına ceviz kırığımız, nişasta ile açacağım. Şerbetimiz için üç buçuk su bardağı toz şeker, dört su bardağı suyumuz var. Alabildiği kadar un. Şimdi şerbetimizi hazırlıyoruz. üç buçuk su bardağı şeker, dört su bardağı suyumuzu koyduk. Bir karıştıracağım. Yarım saat kaynamaya alıyoruz. Bir paket kabartma tozumuza bir yemek kaşığı limon suyunu alıp köpürtüyoruz. Bir yemek kaşığı elma sirkemi de üzerine ekliyorum. Bir çay bardağı sütümüzü, bir çay bardağı sıvı yağ ve margarin karışımımızı, iki, iki yemek kaşığı yoğurdumuzu, iki adet yumurtamızı, çok az bir tuz iyi açılabilmesi için, alabildiği kadar un, kabartma tozu ve limon suyu, elma sirkelerimizi de ekledik. Alabildiği kadar un ekleyip yumuşak bir hamur elde ediyoruz arkadaşlar.
İyice hamurumu yoğuruyorum arkadaşlar. Kameram masanın üzerinde olduğu için biraz sallanıyor. Çok özür diliyorum sizden arkadaşlar. Sadece nişasta ile açacağız. Hamurumuzu dörde bölüyoruz. iki dakika dinlendiriyorum ve şimdi açmaya geçiyorum. Açabildiğim kadar açacağım arkadaşlar. Zaten yağlı yumuşak bir hamur olduğu için çok kolay açılıyor. Tepsiden biraz büyük açtım arkadaşlar. Tepsim yağlı. Bolca nişastalayıp zarf şeklinde katlıyorum. Arkadaşlar ben bu çok uzun olduğu için kısalttım biraz videoyu. Bu şekilde gelişi güzel katladım arkadaşlar. Diğer bezelerimi de aynı şekil açıp katlayacağım. Bu şekilde kolay açılıyor sizin de gördüğünüz gibi arkadaşlar. Nişastalayıp biraz kalın oluyor arkadaşlar. Bu ya malzemeleri azaltabilirsiniz veya bunu iki tepsiye de bölebilirsiniz. Çünkü bütün katları açılıyor ve sanki seksen diyebilirim yani. kırktan filan fazla kat görünüyor. Kalın olmaması için, uzun süre çıtır çıtır olmasını koruyabilmesi için biraz daha inceltebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde katladım arkadaşlar. Arkadaşlar en önemli püf noktası yağını bol koyun, hamurlaşmasın ve hamur yeri kalmasın. Kat kat kısık ateşte yavaş yavaş pişsin. Şerbetimiz oldu. Bir yemek kaşığı limon suyu damlattım ve soğumaya aldım. Bütün bezelerimi katladım. Açabildiğim kadar açacağım. Şu şekilde ince lavaş kalınlığında oldu arkadaşlar. Böyle açacağım. Tepsinin boyutunca.
Önceden şey yapardık. Yemek tabağı büyüklüğünde yapıp kat kat nişasta koyup arasına öyle bir yalancı baklava tarifi vardı. Hepsini açtım arkadaşlar. Şimdi tepsimize yerleştireceğim. Şu şekilde zaten baloncuklar oluşuyor arasında. Kenarlarında üzerine bir sıra olaraktan diziyorum. Fazlalıklarını kenardan kesip. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi bunu ya malzemeleri azaltabilirsiniz veya iki tepsiye bölebilirsiniz arkadaşlar. İki katın arasına ceviz ekliyoruz. İri kıyılmış cevizimizden. Bu son katı, o yüzden kenarlarını ekleyeceğim. Üstünü bütün olması için yerleştirdik. Şimdi istediğiniz kare şeklinde veya baklava dilimi şeklinde şekillendirebilirsiniz. Baklavamızı kesiyoruz. Üzerine yarım paket margarin veya tereyağı, sıvı yağ ekledim bir su bardağı. Bolca yağlıyoruz. Pişerken bütün katlarının açılabilmesi için, hamur bir yerinin kalmaması için. Hatta ben bakıyorum, eğer kuru olursa tekrar sıvı yağ ekleyebilirim de. Bu şekilde yağımızı bütün baklavanın her tarafı ıslanacak şekilde yağımızı döküyoruz. Çok yağlı olursa süzebilirsiniz. Fakat kuru gibi geldi. Aynı duruyordu. Biraz sıvı yağ ekledim ve kabarmaya başladı. Baklavamız çok güzel görünüyor arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde kızarmış, kabarmış. Altına falan baktım. Gayet güzel kızarmış. İkisi de soğuk. Baklavamız da soğuk. Şerbetimiz de. Şerbetimizi döküyoruz yavaş yavaş. Katları kalkmasın diye kenardan da dökebiliriz. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara afiyet şifalar olsun.